Oğlum oyunlarda bizden parçalar gördüğümüzde mutlu olmuyor muyuz lan? Mesela bir oyunun Türkiye'de bir bölgede geçmesi, bir oyun değerli bir karakter olması veya Türkçe dublajlı bir oyun. Nasıl diyeyim, böyle içimiz kıpır kıpır oluyor lan. O zaman hadi gelin Türkiye'de geçen oyunlara hep beraber bakalım ve bu arada bu videoda sesim bir taraflarından çıkıyor gibi gelebilir sizlere. Malumunuz camiamıza dünyanın en iyi teknik adamlarından biri katıldı. Ben de Şükrü Saracoğlu'ndaydım etkinlikte, kutlamalarda.
Her zaman, her yerde en büyük Fener. Oo, Aziz Yıldırım. Oo.
Hatta Ali Başkan'la uzun bir süre göz göze falan geldik. Bir de burada Ali Koç'un ilerlerken neden dönüp üç saniye boyunca bana kilitlendiğini soranlar olmuş abi. Kendisi YouTube'da çok sıkı takipçimmiş. Etkinlik sonrasında bir fotoğraf sözüm vardı kendisine ama yoğunluktan dolayı ilgilenemedim kendisiyle. O da ufak bir gönül koymuş. Olur böyle şeyler, yapacak bir şey yok. Ve ben bu videoyu o günün gecesi çekiyorum. O yüzden sesim <laughs> birazcık böyle çıkıyor, kusuruma bakmayın. Grid serisinin ilk oyunu olan Race Driver Grid iki bin sekiz yılında çıkış yapmıştı. O dönem Need for Speed serisi yarış oyunu kategorisini kasıp kavuruyordu. Fakat Grid serisinin bu oyunla sektöre girişi ses getiren bir giriş süreci yaşatmıştı kendisine. Oyundaki Grand Prix Circuit ve Intermediate Circuit yarışlarının bir kısmı İstanbul Park yarış pistinde yapılıyordu. Call of Duty Black Ops Cold War, Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği arasındaki Soğuk Savaş dönemini konu alan serinin başarılı oyunlarından biri. Oyunun açılış kısımlarında Alexander Zuyev M I G yirmi dokuz isimli bu uçağı kaçırıyor ve Trabzon Havalimanı'na bu uçakla iniş yapıyor. Böylece oyunun önemli bir bölümü de Trabzon'da geçiyor. Ama burada bir tuhaflık var. Türkiye tarihte gerçekleşmiş olan bu Soğuk Savaş dönemine hiçbir şekilde dahil olmamıştı. Ama oyuna Trabzon bölgemizin bu şekilde dahil olması bir hayli şaşırtıcı bir durum olmuştu. Oyunun ana hikaye tarafı bir tık kısa bir deneyim sunuyor olsa da vurucu, sürükleyici bir hikaye akışı var Cold War'un. Benim oyunla ilgili farklı bir eleştirim var. Abi şimdi bu oyun açılışını Türkiye'de yapıyor. Türkiye'de önemli bir konuma oturtuyor. Ama bu oyun Türkçe dil desteklemiyor abi. Ben ne bileyim, en azından bir Türkçe altyazı olmalıydı bence. Konu gizlilik üzerine kurulu aksiyon oyunları ise Splinter Cell oyunları türün başyapıt serilerinden oluşan bir marka kesinlikle. Geçmişten günümüze birçok farklı Splinter Cell oyunu deneyim etme şansı bulsak da maalesef Ubisoft son yıllarda bu güzide markayı baya baya unuttu. Ve bir ara bu marka türlü türlü söylentilerle tekrar gün yüzüne çıktı. İşte serinin ilk oyunları remake yapacağız dendi, seriye yeni bir oyun yapacağız dendi ama bütün söylentiler askıya alındı. Serinin en sevdiğim oyunlarından biri olan Blacklist'in Fish Market isimli bir görevi İstanbul'un ünlü turistik bölgelerinden biri olan Kapalı Çarşı'da geçiyor. Buradaki düşmanları etkisiz hale getirmemiz gereken bölümde Türkçe tabelalar, camiler ve bizden birçok öğe görmüştük. Bu da biz Türk oyuncuları bir hayli mutlu etmişti tabii ki. Özellikle ülkemiz oyuncular için özel bir yere sahip olan Euro Truck Simulator iki iki bin on iki yılında çıkış yapmış olmasına rağmen hala milyonlarca oyuncu tarafından oynanmaya devam ediyor. Oyun dünyası için kütleşen yapımlar arasına da girdi. Oyuna iki bin on dokuz yılının sonlarına doğru Road to Black Sea isimli bir D L C eklenmişti. Ve bu D L C'ye sahip olan oyuncular Edirne, İstanbul, Tekirdağ ve Kırklareli gibi Türkiye haritasında bulunan bazı bölgelere gidebiliyordu. Oyun dünyasının ortanca çocukları için internet kafe dönemlerinin vazgeçilmez oyunlarından olan abi Age of var mı sorusuna olumlu yanıt alır almaz bilgisayara yumultan Age of Empires serisinin üçüncü Oyunda Osmanlı İmparatorluğu da yer alıyor. Hatta Osmanlı ordusu için oyunun en güçlü ordusu desek yeridir bence. Geçmişte G T A markasıyla büyük bir rekabet içerisinde olan Driver serisinin üçüncü oyunu İstanbul'un bazı bölgelerini çorba misali birbirine karıştıran, hatta sadece İstanbul'u değil Miami, Nice, İstanbul'un Galata, Ayasofya, Taksim, İnönü Stadyumu, ne bileyim Kapalı Çarşı ve birkaç bölgesini daha aynı harita düzleminde birleştirip az önce tabirini kullandığım çorbadan hallice ilginç ve beğenilmeyen bir harita tasarımıyla çıkmıştı karşımıza. Ayrıca oyunda bolca optimizasyon ve mekanik hatası da vardı. Ama sonuç olarak İstanbul'da geçen oyunlardan biri de Driver üç. Türkiye'de hiç şüphesiz ki dönemin en çok oynanan online deathmatch oyunlarından biri Wolf Team'di. Bir takımın insanlardan, diğer takımın ise kurtlardan oluştuğu, sonraki turlarda takımların yer değiştiği bir first person shooter'dı. Oyun iki bin on yedi yılında Mardin Evleri isimli bir harita eklenmişti ve bununla birlikte bizden önemli bir parça da yer almıştı oyunda. En sevdiğim oyun serileri arasında yer alan Uncharted'ın ikinci oyunu olan Among Thieves'te ana karakterimiz Nathan Drake ile birlikte İstanbul Müzesi'ne yolculuk yapıyoruz. Ve oyunun çizgisel ilerleyiş süreci tam olarak burada başlıyor. Ayrıca o dönem oyunun geliştirme ekibinin başındaki Amy Hennig bizlere güçlü bir sempati besliyor olsa gerek ki serinin her oyununda onlarca farklı bölgede sayısız düşman öldürüyor değil mi Nathan Drake? Ama İstanbul bölümünde düşmanları öldürmek yerine bayıltıcı iğne sıkan bir susturucu silah kullanıyor. Ve düşmanları öldürmüyor, bayıltıyor. Oyunun bu bölümle ilgili aldığı en büyük eleştiri ise bizi temsil eden tüm N P C'lerin siyahi olarak tasarlanmış olmaları. Ve bununla beraber diyaloglar biraz yetersiz kalıyordu. Uncharted serisinin bütün oyunlarında Türkçe dublaj var biliyorsunuzdur. Ve oyun dünyasının belki de en başarılı Türkçe dublaj seçeneğine sahip oyunlarını sıralasak rahatça ilk ikiye alırız Uncharted serisini. Ama serinin İstanbul'da geçen bu bölümü için daha zengin, daha bizden diyaloglar bekliyorduk N P C'ler özelinde. N P C'ler şey diyor işte, vardiyan bitiyor, vardiyan bitecek, maaşını aldın mı, yok almadım, sen ne zaman alıyorsun, bu kadar. Ha, burası biraz daha zenginleştirilebilirdi bizce. Biz Türk oyuncular böyle düşünüyoruz. Tabii sonuca bakacak olursak böylesine muazzam bir seride hem oyunun geçtiği bölge üzerinde hem de seslendirme tarafında bizden önemli parçalar görebiliyor olmak da büyük bir şans bence. Ve oyuna eklenen İstanbul bölümünün serinin en sevilen oyunu olan Among Thieves'te yani ikinci oyunda yer alıyor olması da ayrı minik bir pozitif ayraç. Dying Light serisinin ilk oyunuyla ilgili bilinen çok büyük bir yanlışı düzeltmek istiyorum. Oyun Harran adı verilen bir bölgede geçiyor ve gerçek haritayı açtığımız, yani gerçek dünya haritasına baktığımızda Harran bölgesi Şanlıurfa ilimizde bulunan bir ilçe aslında. Fakat oyunda Harran adı verilen bölge bu Şanlıurfa'daki bölge değil. Yani tamamen kurgusal bir bölge, sadece adı benziyor. Bu söylediğim olay bizzat geliştiricilerin kendi ağzıyla söylediği bir olay ama oyunun Türkiye'de geçtiği gerçeğini değiştirmiyor. Bu oyun Türkiye'de geçiyor. Yani evet, Dying Light Türkiye'de Harran adıyla kurgulanan bir bölgede geçiyor. Ve ekip bu bölgeyi kurgularken Şanlıurfa'daki Harran ilini değil İstanbul yapısını ele alarak Harran adı verilen kurgusal bir İstanbul çıkarmak istemiş ortaya. Sayısız zombiye karşı bolca parkur yaptığımız, keyifli aksiyon sekanslarına girdiğimiz, karakter ve tesisat geliştirdiğimiz, ister ana hikayeyi dört kişiye kadar co-op istersek de tek başımıza oynayabildiğimiz çok keyifli bir seridir Dying Light serisi. Counter Strike oyunları da ülkemiz için bir başka namus meselesi kesinlikle ama ben genel oyuncu kitlemize nazaran bir hayli uzağım abi Counter oyunlarına. Ve serinin pek bilinmeyen Counter-Strike Condition Zero adında bir oyunu varmış abi. Ve bu oyunda İstanbul Bahçelievler ilçesinde geçen bir harita varmış. Ayrıca bu haritada yer alan tüm sokak ve tabela isimleri bekleneceği üzere Türkçe olarak yazılmış. Oyun Valve'ın en başarısız oyunlarından biri olarak görülüyormuş ama Türkiye'den bir parça olduğu için listeye almak istedim kendisini. Assassin's Creed'den açılınca konu herkesin mırıldanmaya başladı. Her farklı bir Assassin's Creed oyununda pelesenk olan Ezio's Family melodisinin çıkış karakteri Ezio Auditore'nin İstanbul topraklarına ayak bastığı Revelation'ı oynamayan yoktur sanırım. Osmanlı İmparatorluğu'nun hüküm sürdüğü dönemde oyunun geçtiği bölge yer yer İstanbul, yer yer eski adı olan Konstantinpolis olarak anılıyor. Galata Kulesi'ne tırmanıp tüm Eminönü'nü, Karaköy civarını gözlemleyebildiğimiz oyun Ezio'nun macerasını noktalayan oyun. Özellikle biz Türk oyuncular için hem Ezio hem de oyunun içeriği nedeniyle büyük önem taşıyan bir oyun kendisi. Ama bu oyunla ilgili bizi üzen çok farklı bir konu var. Oyunda yer alan mini minnak bir Türkçe dublaj sekansı var. Bu da dilenci kadınların para dilenmesi veya Osmanlı askerlerinin bize küfür etmesinden ibaret. Yani bütün bir yapısı bizden ibaret olan bir oyunda Türkçe altyazı desteği bile olmamış olması abi çok komik bir durum lan. Yani yine Ubisoft ve tuhaf işleri. Battlefield serisinin en sevdiğim oyun olan Battlefield birin özellikle hikaye tarafıyla türünün başyapıtlarından biri olduğu türün severler için kabul görmüş bir gerçek. Çıktığı dönem tüm dikkatleri üstüne çeken Battlefield bir Birinci Dünya Savaşı'nı konu alıyor. Gelibolu'nun oyunda yer alması biz oyuncuları her ne kadar mutlu etse de oyunu oynayanlar fark etmiş olacaklardır. Hikaye tarafı bayağı taraflı bir şekilde yazılmış abi bu oyunun. Yani oyun Osmanlı Devleti'ni bayağı kötü bir şekilde lanse ediyor oyuncuya. Benim kalbimi kıran tek olay buydu oyunla ilgili, fakat dediğim gibi bunu görmezden gelirsem türünün en iyi oyunlarından biriydi Battlefield bir. Strateji oyun türünün sevilen oyunlarından biri olan Total War, Atilla Tanrı'nın kırbacı olarak anılan Avrupa'nın Hun Devleti'nin Türk Kralı Atilla'nın başrolünde olduğu dönemin çıkış yapmış en başarılı sıra tabanlı strateji oyunu olarak görülüyor. Oyun teknik olarak günümüz Türkiye'sinde geçmiyor olsa da o dönemin Avrupa Hun Devleti, yani geçmişin bizleri olarak oyunda bizden önemli parçalar görebiliyoruz. Eski Resident Evil ve Silent Hill oyun ekolünden gelen yerli yapım Kabus yirmi iki İstanbul'un Kadıköy ilçesinde geçiyor. iki bin altı yılında çıkış yapan bolca bulmaca, bolca aksiyon, bolca gerici ve ürkütücü sekansları bulunan oyun sevilen yapımlarımızdan biri olmayı başarmıştı. Oyunda İstanbul'un Madun adı verilen farklı bir zombi varyasyonu sarıyor. Biz ise Demir isimli ana karakterimizle bu şehri korumaya çalışıyoruz. Kabus yirmi iki gerçekten sürükleyici ve kaliteli bir yapımdı. Dünya ünlü film serilerinden olan Indiana Jones'un Indiana Jones and the Emperor's Tomb isimli oyununun önemli bir kısmı İstanbul'da geçiyor. Ama oyunun hikaye ve sunum tarafı Türk oyuncular tarafından tutarsızlıklar nedeniyle pek beğenilmemişti. Yani hikaye tarafı için okeyim, ben de aynı fikirdeyim ama görsel anlamda bence gayet güzeldi oyun, özellikle İstanbul tarafı. bin dokuz yüzlü yılların İstanbul'un oyun başlığı altında gözlemlemek isteyenler varsa aranızda oyun içinde İstanbul'da gezintiye çıkmak oldukça keyifli bence, bir bakın derim. Ayrıca Indiana Jones'un İstanbul'da geçen bir başka oyun daha var. Indiana Jones'un Staff of King isimli oyununun belli bir kısmı da İstanbul'da Topkapı Sarayı'nda geçiyor. Ve bu oyunda benim için yoklukta gider, ortalama standartlarında bir oyundu. Fallout dört Türkiye'nin herhangi bir bölgesinde geçmese de bizle ilgili çok önemli bir esinti barındırıyor. Oyunda yer alan bu beyzbol topunu bizim için önemli kılan olay topun üzerinde Atatürk'ün imzasının yer alıyor olması. Bu da biz Türk oyuncular için çok önemli bir gurur kaynağı tabii ki. Bu Uyanış ilk Türkçe dublajlı ilk third person shooter'ımız. Oyun İstanbul'da geçiyor. Oyunda kontrol ettiğimiz Fatih isimli arkadaş NATO Belçika merkezinde görevli bir üsteğmen.
Babası Refik Yıldırım ise Türkiye'de zihinsel konularla ilgili bilimsel araştırma yapan bir bilim adamı ve bu araştırmaları yaparken karanlık bir iş adamı olan Fatih Erkaya diye biriyle ortaklığa giriyor. Fatih Belçika'da evinde duşunu alırken babasının asistanı Aylin İstanbul'dan kendisini arıyor. Fatih diyor acil İstanbul'a gelmen lazım diyor. Burada garip şeyler oluyor diyor. Fatih de ne oluyor yani diyor. Sonra İstanbul'a babasının evine gidiyor ve bu andan itibaren aksiyon dolu maceramız başlıyor. Oyun gerçekten çok sürükleyici başlarken sonra işte bu bilim milim devreye giriyor. Böyle illüzyonistler, insanüstü olaylar devreye giriyor. Baya böyle saçmalamaya başlıyor maalesef. Yani bu gerçeküstü olaylara girmese, hani Max Payne kafası daha gerçekçi olaylar üzerine kurulsa bence çok sürükleyici bir yapım olabilirdi. Normalde point and click türündeki bu bulmaca ve macera türünün oyunlarını pek sevmem. Fakat Galata benim için en özel oyunlardan biri. Ortaokuldayken bir arkadaşım tarafından orijinal C D'si ile birlikte hediye olarak almıştım kendisini. Ama şimdi şöyle bir şey var, benim Türkiye'de en sevdiğim yapı Galata Kulesi. E bu oyunda Galata Kulesi özelinde geçtiği için orada bir yakaladı beni. Ayrıca oyun müzik ve görsel tasarım bölümleriyle de baya baya etkileyiciydi. O dönemlerde özellikle oyunlarda bizden parçalar bulmak bir hayli zorken Galata bizzat bizim ellerimizden çıkan, bizi yansıtan eğlenceli ve eğitici, bilgilendirici bir yapım olmasıyla benden tam puan alabilmişti. Yine bu yapıdaki bir başka oyunumuzsa Byzantine The Betrayal. Oyunda amacımız tarihi eser kaçakçılığının yer aldığı bir hikaye deneyimini İstanbul semalarında Ayasofya, Topkapı Sarayı ve Sultanahmet gibi lokasyonlarda farklı farklı araştırmalar yapıp sonuçlandırmak, açığa çıkarmak. Dediğim gibi bu da point and click türünde bir macera bulmaca oyunuydu. Çokça başarılı film serilerinden olan James Bond'un sıfır sıfır yedi James Bond Bloodstone isimli oyunu da Türkiye'de geçen oldukça başarılı aksiyon oyunlarından biri. iki bin on yılında çıkış yapan oldukça başarılı bir third person shooter'dı. Macera, aksiyon ve casusluk içerikli oyun tutkunlarını yakalamayı başarırken oyun aynı zamanda İstanbul'da geçen önemli bölümleriyle kalbimizi farklı bir noktada da fethedebilmişti. Özellikle İstanbul'un dar sokaklarında arabayla kovalamacı yaptığımız bölümler nefes kesiciydi. Tabi oyunda silahlı aksiyona girdiğimiz sekanslar da baya baya sürükleyiciydi. Türk yapımı online deathmatch türündeki Zula isimli oyunda Üsküdar, Safranbolu, Gaziantep, Trabzon, Çanakkale ve Kız Kulesi gibi bölgelerde farklı harita yapılarında geçiyor. Pirates of the Caribbean at World's End yani Karayip Korsanları Dünyanın Sonu filminin oyunu Akdeniz kıyılarında bir Osmanlı hapishanesinde başlıyor. Tabi bunu dışarıdan fark etmek imkansız gibi bir şey. Yani oyuna sıfır bilgiyle giren bir oyuncu "Aa oğlum bu oyun Osmanlı'da geçiyor lan, aa bak Osmanlı hapishanesi var oyunda" demez. Ben oyunu çok ufakken oynamıştım ve bunu fark etmemiştim. Tabi şimdi oynamış olsam, bu bilgiyi edinmemiş olsam yine fark etmezdim. Bu videoyu yaparken bazı araştırmalarda bulunmuştum ve bu sonuçta fark etmiştim bunu. Son olarak yine yerli bir oyun olan Compass of the Destiny İstanbul'da İstanbul'da geçen oldukça başarılı bir Türkçe dublaja sahip olan izometrik bir aksiyon oyunu.